Merhaba arkadaşlar. Size güzel bir oyamla geliyorum. Ben iki tanesini yaptım size göstermek için. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu alt kısmını yaptığımızın üzerine ben 7 tane şöyle küçük halkalar yaptım. Ve buradan 3 tane bırakıp dördüncüsüne battım. Şöyle ip uzatması yaptım. Bu tarafta da 3 tane bıraktım. Şimdi oyamızın altını yapıyoruz. Bir tane yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir tane atlayıp ikincisine batıp şöyle bir halka oluşturuyoruz. Evet, dönüp buna bağlantımızı yapıyoruz ve oyamızın altını yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Bu 5 zincirimizin boyutunda oluyor. Arada bir zincir çekiyoruz. Yine 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip buradaki halkamıza iniyoruz. Evet, oyamızın altı oluştu. Evet arkadaşlar, aynı halkamıza iniyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip oyamızın alt kısmını yapmaya devam ediyoruz. Evet. 2, 3 zincir çekiyoruz. Evet, burada 3 tane oldu. 1, 2, 3. Evet. Dördüncüsünü yapıyoruz. Ve onu bırakıp sonra üzerine döneceğiz. Şimdi sarısını yapacağız. Evet arkadaşlar, bu ilk halkamıza ipimizi ekledik ve 8 tane zincirimizi çektik ve sonra da bu son halkamıza ilmek almadan bir defa da çıkarıyoruz. Sonra döndürüyoruz. Evet, bir sık iğne ile halkamıza bağlantımızı yapıyoruz.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15 tane zincir çekiyoruz. İlmek almadan halkamıza batıp bir defa da çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 zincir çekip oyamıza böyle halkalar yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15 zincir yapıyoruz. Evet, bir defa da çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çekiyoruz. İlmek almadan batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15. 15 zincir çekiyoruz. İlmek almadan halkamıza batıp bir defa da çıkarıyoruz. 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çekiyoruz. Yine halkamıza batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Kaç tane olmuş? 3, 4, 5, 6, 7 olmuş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. 8 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15 tane oldu. Evet. Evet, şimdi 9 tane halkalarımız oluştu. Evet arkadaşlar, oyamızın sarısını bütün olarak hepsini yapıyorsunuz. Ondan sonra yeşilden geriye dönüyoruz. Burada 1, 2, 3 halkamız var. Evet, dördüncüsünün ortasına geçiyorum.
Ve şimdi üstünü yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. Ve buradaki halkamıza ilmek almadan batıyoruz ve bir defa da çıkarıyoruz. Evet, şöyle bir uzatmalarımız oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Sarımızın ilk halkasına girip bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İkinci halkamıza giriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Ve üçüncü halkamıza geçiyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 3 halkamızdan sonra 7 tane zincir çekip buradaki halkamıza iniyoruz. Bu aradan bir defa da çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin bir tanesi böyle oluşuyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip buradaki halkamıza çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Yine ikinci halkamıza geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Üçüncü halkamıza geçiyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip şuradan şu alta iniyoruz. Bu aradan bağlantı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. Buradaki halkamıza geçip bir defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İkinci halkamıza geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Üçüncü halkamıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz ve en sondan bu alt kısma iniyoruz.
Evet arkadaşlar, çiçeğimizin oluşumu ve buradan bir zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekiyorum. Ve bunu bağlantı yaptığım yere bağlantımızı yapıyoruz. Ve oyalarımız bu şekil oluşuyor. Evet arkadaşlar.